Selamünaleyküm canlar. Bugün sizlerle yapmaktan ve yemekten çok keyif aldığım ve sizlerin de asla gözünüz korkmadan deneyebileceğiniz harika, görseli ve lezzeti müthiş kol böreği tarifimi paylaşmak istiyorum. Bunun için malzemelerimiz 1 kilo ıspanak, 3 büyük boy soğan ve baharat. Hamuru için 5-5,5 su bardağı elenmiş un, 1 tatlı kaşığı tuz, yaklaşık olarak 2 su bardağı su kullandım. Tüm malzemeleri karıştırarak, iyice güzelce yoğurarak ele yapışmayacak kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi hamurumu dinlendirme aşamasına geçmeden önce bezeliyorum ve bezeledikten sonra tekrar dinlendirme aşaması zamanı kaybetmemek için hamuru daha pratik hale, daha açması keyif verecek hale getiriyorum. Güzelce yoğurduğum hamurumu 8 eşit bezeye böldüm ve aralarını unlayarak birbirine yapışmayacak şekilde dinlendirmeye bıraktım. Yoğurmuş olduğum, bezelemiş olduğum hamur dinlenme aşamasındayken iç malzemesini hazırlamaya geçtim. Yıkamış olduğum ıspanakları ve doğramış olduğum 3 adet soğanı bir kaba alarak çiğ köftedeki gibi pişirme aşaması uygulamayacağım. Yoğurarak öldüreceğim. Tuzla güzelce ovarak öldüreceğim. Çünkü ıspanak pişirme aşaması istemiyor. Çok kolay piştiği için böreğin içinde çok dağılmaması, kaybolmaması için pişirmeyeceğim, kavurmayacağım. Yoğurarak suyunu süzdürdüğüm ıspanağı baharatlayarak iç harcımı hazır hale getirdim. Ve böreğimizi yapma son aşamasına doğru ilerledik. Bir tabak büyüklüğünde ununu sıyırarak açtığımız bezeleri, yufkaları bol sıvı yağla yağlıyoruz ve üst üste yumuşaması için, tel tel ayrılması için bir kaba alıyoruz. Mümkün olduğunca unundan ayırarak şekli muntazam olarak el ya da oklava yardımıyla yuvarladığımız, üst üste yağladığımız bezelerimizi tüm hepsini açana kadar zaten yağlanan yufkalarımız dinlenmiş olacak. Mümkün olduğunca ellerimizin üzerinde tırnaklarımızı, parmaklarımızı değdirmeden büyütebildiğimiz kadar büyüttüğümüz yufkalarımızı düz bir zemine alarak daha da inceltmeye, özellikle uç kısmını inceltmeye devam ediyoruz. Yeterince incelttiğimiz yufkalarımıza iki ucuna eşit şekilde iç harcımızdan Yayıyoruz ve uç kısımlarını içe, piştiği zaman kalın olmaması için, tıkır tıkır olmaması için içe alarak iki ucunu içe doğru kıvırıyoruz. Ve dilediğimiz tepsiye, dilediğimiz şekilde diziyoruz. Tüm yufkalarımızı aynı işlemi uygulayarak, incecik açarak gördüğünüz gibi alttaki zemin gayet net görünecek kadar incelikte açtığımız yufkalarımıza iç malzemelerimizi yayıyoruz. Heyecanımı mazur görün. Hatalarımı hoş görün lütfen. Her yufkamıza aynı işlemimizi uyguladığımız yufkalarımız dilediğiniz gibi tepsiye diziliyor ve pişme işlemine doğru ilerliyor. İnanın çok keyif alacaksınız. Yağda yumuşayan hamur zaten kendiliğinden açılacak. Ve bu aşamada hamur yırtılırsa bu asla sizin gözünüzü korkutmasın. Bu doğru yolda ilerlediğinizi gösterir. Hamurun yeterince inceldiğini gösterir ve güzel bir hamur olduğunu gösterir. Asla tedirgin etmesin. Uç kısımlarını özellikle iç kısma veriyoruz ki sert kalmasın. İç kısımda yumuşak, daha lezzetli bir hale gelsin. Ben bu şekilde şekil vermeyi tercih ettim. Siz dilerseniz U şeklinde, dilerseniz başka şekillerde tepsiye dizebilirsiniz. Yufkaları yağladığım kalan yağdan yufkaların üzerine sürdüm. Daha çıtır çıtır, kıyır kıyır bir börek olması için herhangi bir yumurta sarısı, yoğurt sürmedim. Servise yakın pişirmeyi tercih edecekseniz eğer buzdolabında bekletmenizi tercih ederim. Güzelce açmış olduğum, dizmiş olduğum böreğin üstüne kalan yağ harcından döküp susamını serpip buzdolabında dinlendirmeye aldım ve servise yakın 170 derecede güzelce kızarana kadar pişirme işlemine geçtim. İncecik, müthiş, ev yapımı, sağlıklı ve gayet keyifli bir börek tarifi denemek isterseniz kol böreği tarifim tam sizlere uygun. 170 derecede güzelce kızarmış böreğimiz servise hazır. Dilerseniz çayla, dilerseniz ayranla müthiş kızarmış kol böreğimiz afiyetle yenmeye hazır. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yorumlarınızı denediğinizde beğenip beğenmediğinizi yorumlarınıza paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun.